Çok güzel. Yolçatı Narlı arası asfalt çalışması 10 numara 5 yıldız. Acıpayam'dan Dalaman'a inişlerde süper olacak bir yol. Ancak tamamen Dalaman yolu değil yani. Bir kısım yol tadilat tamiratları ve asfalt çalışmaları 10 numara olmuş arkadaşlar. Bu yolun kıymetini bilenler bilir. Doğanın içerisindesiniz. Dalaman Çayı'nın bir o tarafında bir bu tarafındasınız. Ve bu şekilde iniyorsunuz. Cırcır böceği orkestrası eşliğinde arkadaşlar. Müthiş bir cırcır böceği var. Onu da söyleyeyim. Bak duyuyorsunuz belki. Asfalt çalışması buraya kadar devam ediyor arkadaşlar. Bak sağımda çok güzel bir kaynak suyu var arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Size yolu tanıtmak istedim. Yolçatı Dalaman Narlı arası yol bakım, tadilat, tamirat ve asfaltlama çalışması. Emeği geçenlere sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Bu yol çok önemli.
Bu yol tamamen yapılırsa ticaret gelişir. Günlük yevmiye işçileri, Dalaman'ın işçileri sahilden yaylalara, yaylaların işçileri de yayladan sahile inebilir arkadaşlar. Evet. İncirin, ondan sonra ne bileyim zeytinin, doğanın, doğallığın tam göbeğindesiniz. Dalaman Çayı'na devam ederseniz aşağıda raftingçiler var. Ha bak arkadaşlar, yol çalışması. Evet. Bize yol verirler umarım. İyi, bize geçit var arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Bu yolu çok önemsiyorum arkadaşlar. Bu yol çok önemli. Acıpayam'dan Dalaman sınırına kadar olan 12 tane köy var arkadaşlar. Yok, 19 köy var. 12 tane de Dalaman'ın köyü var arkadaşlar. Bu yoldan yararlanan. Bu yol yapılırsa dediğim gibi ticaret gelişir. Ondan sonra mesela sahil şeridine ulaşmanız daha kolay olacak. Yayladan sahile, sahilden yaylaya böyle muhteşem bir şekilde ulaşımınız olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, bu yol yaklaşık bir 20 kilometrelik bir bölümünün asfalt çalışmaları devam ediyor. Daha önce çok kötüydü arkadaşlar. Yani akıl almaz bir kötülük vardı yolda. Şimdi ben şahsen Denizli'den veyahut da Isparta'dan veyahut da Aydın'dan bir şey diyemeyeceğim de Burdur'dan Dalaman'a ya da Ortaca'ya veya Köyceğiz'e hatta Fethiye'ye inmek istesem bu yolu tercih ederim. Neden bu yolu tercih ederim? Bu yol kısmi bakımlarla güzel oldu arkadaşlar. Böyle keyfi keder bir yolculuk yapacaksın. Yoğun bir trafik yok.
Ama keyif var. Yani keyifli sürüş bu yolda olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi açacaksın camları. ACS aç camı serinle sistemiyle tıs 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 tıs. Nereye arkadaşlar? İneceksin sahile, çıkacaksın yaylaya. Şimdilik teşekkürler arkadaşlar.